Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir fırın yemeği tarifiyle geldim. Bunu tencerede de aynı işlemi yaparak yapabilirsiniz. Oldukça lezzetli olur. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yanına güzel bir çorba ve pilavla çok güzel bir menu oluşturabilirsiniz diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Yemeğimiz için tam iki buçuk kilo patates kullanıyorum. Patateslerimin kabuklarını soydum ve yıkadım. Yuvarlak yuvarlak çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Patateslerimin hepsini çok ince olmayacak şekilde yuvarlak yuvarlak doğradıktan sonra kızartma işlemine geçiyorum. Tavama yağımı koymuşum. Kızdıktan sonra patatesimizi koyalım ve kızartalım. Kızarırken ara ara karıştırabilirsiniz. Kızardıktan sonra da başka bir tabağımıza alalım ve kızartma işlemine devam edelim. Patateslerimiz kızarırken de bir yandan da kıymalı harcını hazır edelim. Tavama tam iki yüz elli gram kadar kıymamı koydum. Üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı yerine tereyağı ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kıymamızı ocağımıza aldıktan sonra kaşığımızın arka tarafıyla eze eze topaklanma olmadan hafif rengini bırakana kadar birazcık kavurma işlemimiz olacak. Daha sonra da rengini değiştirdikten sonra da soğanını ve biberini ekleyeceğiz. Ben bütün malzemelerini hazır etmiştim. Kıymamın rengi değiştikten sonra üzerine bir tane kuru soğanımı, soğanımızı ekledikten sonra da doğramış olduğum yeşil biberimi ve kırmızı biberimi ekliyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum. Ara ara karıştırarak kıymamızın ve soğanımızın, biberimizin iyice pişmesini sağlayalım. Daha sonra da baharatlarını ekleyelim. Baharat olarak ben tuz, karabiber, pul biber ve kimyon kullandım. Bu arada arada sesim gidiyor geliyor, kusuruma bakmayın. Bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı da domates salçası ekliyorum.
Salçamızı da kaşığımızın arka tarafıyla eze eze yedirelim ve üzerine yarım çay bardağı su ekleyelim. Suyumuzu da koyduktan sonra birkaç dakika pişirdikten sonra ocağımızı kapatabiliriz. Patateslerimizi borcamımıza iki yüz sıra olacak şekilde dizelim. Patateslerimi güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra da pişirmiş olduğumuz kıymamızı üzerine koyalım. Kıymamı da patatesin üzerine kapatacak şekilde eşit bir şekilde yaydıktan sonra üç tane domatesimi küp küp doğramıştım. Onu da üzerine koyuyorum. Yemeğimizin son işlemi olarak da bir tatlı kaşığı domates salçam var. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir su bardağı da su koyuyorum. Salçamızı özledikten sonra da yemeğimizin üzerine ekleyelim. Patates iki buçuk kilo demiştim. Yarısını kendim için, yarısını da eşim için kullanıyorum. Siz isteğe bağlı büyük bir tepside birleştirebilirsiniz. Eşimin yemeğini de koyduktan sonra üzerine tekrardan bir salçalı sos yapacağım ve ikisini aynı anda fırına süreceğim.
Bu iki tepsiyi birleştirdiğiniz zaman büyük bir borcam edecektir. Sizler benim gibi yapabilirsiniz. Direkt ikisini birleştirerek soğanlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımda alt üst ayar olarak fırınıma sürüyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika arası pişecektir. Yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Gördüğünüz gibi benim yemeğim pişti, çıkarttım. Şöyle bir on dakika kendine geldikten sonra servis yapabilirim. Oldukça lezzetli bir yemek oluyor. Yapım aşaması da gerçekten çok kolay. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.